Semerkant'ın tarihini hiç bilmeseniz ve Semerkant'ı bugün adımlasanız dersiniz ki bu şehir mutlaka tarihinde bir imparatorluğa başkent olmuş. Gerçekten de öyle. Ve biz ilginç bir şekilde Semerkant'ın tarihinde Semerkant'ın nasıl bir yere sahip olduğunu ve şehrin nasıl göründüğünü bir İspanyol elçinin hatıraları sayesinde biliyoruz. Timur bin dört yüz ikide Yıldırım Bayezid'le Ankara Savaşı'nı yapıp nihayet Osmanlı yenilgiye uğratarak ve Bursa'yı yağmalayarak tekrar Semerkant'a dönerken tam o sırada İspanyol bir elçi, oradaki Katolik hükümdarların elçisi olarak, tabi Timur Osmanlı ile savaştığı için tabii ki İspanyolların gönlü de Katoliklerin gönlü de Timur'la beraber. Timur'a yetişmek ve bir iletişim ve irtibat kurabilmek için gayret gösteriyor. Fakat Timur geldiği hızla Anadolu'dan ayrılmak istediği için hızlı bir şekilde orduya emir veriyor. Tabi bu arada Veliaht Prens Muhammed Sultan da Afyon yakınlarında öldüğü için müthiş bir bunalım ve çöküntü içinde Timur iç dünyası olarak ve böylece İspanyol elçi Anadolu'yu çıkmadan Timur'a yetişebileceğini düşünürken Timur aradaki birçok mola yerinde orduyu hızlı bir şekilde yürüterek Semerkant'a bir an önce varmak istediği için arkasından bütün duraklarda Timur'un ordusunu takip ederek nihayet Semerkant'a kadar ulaşır elçi. Meşhur de Clavio ve böylece biz o elçinin hatıralarından ve yazdıklarından Timur'un Semerkant'ı nasıl onu görürüz. Timur'un inşa ettirdiği bahçeler, Timur'un çadırı, çadırındaki tuğlar, Timur'un çadırındaki tuğların renkleri, Timur'un eşleri, meşhur Timur'un eşi Bibi Hanım, Saraymülk Hanım, onun tasviri ya da Timur'un etrafındaki adamlar, Timur'un fiziksel özellikleri, bununla ilgili hem o dönemin Semerkant'ı hem de Timur'un kendisi ve çevresiyle ilgili bütün tasvirleri biz bahsettiğim ilginç senaryo dahilinde Semerkant'a kadar gelen İspanyol elçiye